Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda iki bin yirmi iki için kaç net gerekiyor onu açıklamıştık. Şimdi de iki bin yirmi iki için kaç puan yapmanız gerekir onu da açıklamış bulunacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Bu arada abone olmayan kullanıcı sayısı fazla, bir abone olun ve yorum yazarsanız yorumlarla alakalı video gelecek. Tüm yorumları cevaplayacağız videomuzda, onu da belirtelim. Hemen videoya geçelim. iki bin yirmi iki için tahmini puanlarımız, e, bu şekilde. beşinci sınıflarla başlamak istiyorum. Bu sene beşinci sınıflar için ortalama bir dört yüz elli taban puanımız gerekiyor, onu söyleyelim. altıncı sınıflar için ortalama bir yine dört yüz elli taban puanımız gerekiyor. Geçen seneye göre tabii ki biraz alma olursa dört yüz kırkla da kazananlar olacaktır. yedinci sınıflarımız için bir dört yüz kırk beş taban puanı gerekiyor. Bunlar bu arada iki bin yirmi bir verileri değil. Ee, iki bin yirmi ikide tahmini taban puanları, yani iki bin yirmi ikiye göre olabilecek tahmini taban puanları. sekizinci sınıflar için dört yüz elli beş dört yüz altmış taban puanımız gerekiyor iki bin yirmi iki yılı için. dokuzuncu sınıf yani lise birinci sınıflara baktığımızda ortalama dört yüz on sekiz dört yüz yirmi taban puanı gerekiyor. Onu da sizlere söyleyelim. Ee, lise onuncu sınıflara baktığımızda, yani ikinci sınıf lise ikilere baktığımızda ortalama dört yüz yirmi beş dört yüz otuz taban puanımız gerekiyor iki bin yirmi iki senesi için. Bunlar tabii ki tahmini, onu söyleyelim. Ama buralarda taban puanı yaparsanız kazanma şansınız daha yüksek. Lise on bir yani lise üçüncü sınıflara baktığımızda dört yüz yirmi dört yüz yirmi beş taban puanımız gerekiyor öğrencilerin kazanması için ortalama. Netlerle alakalı da tabii ki video di-, bir sonraki videomuzda, yani bundan önceki videolarımızda yine yayınladık kaç net yapmanız gerektiğini, onu da izlemeyi unutmayınız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.